Hakan, çok teşekkür ediyoruz bu keyifli Cuma öğleden sonrası için. Bizi modern tarihte ağırlıyorsun. Burası aynı zamanda Hakan Helvacıoğlu stüdyo. Bu seriyi RADİVA için bu yıl boyu yaptık biz ve yılın son çekiminde seninle beraberiz. Sen Köln'de doğdun. Yurt dışında konservatuvar eğitimi aldın ve ardından Marmara Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarım bölümünden mezun oldun. Sahne sanatlarından aldığın eğitimi tiyatro ve tarihi dönem birikimin, mobilya, tasarım ve sanat tarihi bilginle harmanladığını görüyoruz. Çok katmanlı bir donanımla yarattığın mekanlarda sanatı bunca yoğun kullanırken aynı zamanda analitik yaklaşımı nasıl dengeliyorsun? Bunu sormak istiyorum ilk olarak.
Teşekkür ederim. Çok naziksin. Açıkçası özetledin. Yani o kadar güzel bir geçmiş özetledin ki o her basamağı zaten bir sonrasını tetikledi. Ben şanslılardan biriyim. Yani bir sevdiğim işi yapabiliyorum. İkincisi severek yaptığım işin eğitimini çok yönlü alabilme şansına sahip oldum. Bu da açıkçası bir Alman kültürüyle başladı. Çünkü Alman disiplini denen bir gerçek var. Bunu yadsıyamayız. Anaokulundan başlayan görsele dayalı, hafızayı kuvvetlendiren bir eğitimle işte zihninde canlandırdığını kağıda geçir, hayal ettiğini somutlaştır ivmesi açıkçası sonraki eğitimde de devam etti. Konservatuvarda alınan eğitim zaten temel sanat eğitimiydi. Henüz branşlaşmadan. Yani dekor, kostüm, dans, müzik, her türlü aydınlatma gibi bütün temel eğitimleri aldığın zaman açıkçası hep derim röportajlarımda zaten ben kaynak da yapabiliyorum, dikiş de dikebiliyorum. Mekan da yaratabiliyorum, obje de çalışabiliyorum. Zaten böyle bir donanımın altyapısını aldığın takdirde her şeyi yapabileceğini ikna ediyorsun kendini. Dolayısıyla daha özgür oluyorsun. Bir de hep derim, bir şeyi iyi üretebiliyorsan kendin, iyisini de yaptırabiliyorsun üreticilere. Böyle bir kendine güven de açıkçası geliyor. Bunun üzerine tabii ki geçmişten başlayan sanat tarihi eğitimi, bu açıkçası klasik müzik dönemleriyle dans dönemlerini, mekan tasarımı yaparken ki tarihsel evreleri birbirinden ayıramazsın. Yani sanat tarihi bir bütündür. Bunun her evresi hem mimariye yansır, hem iç mekana yansır, hem kostüme kadar yansır. Hatta yeme içme sanatına kadar yansır. Çünkü en sevdiğim filmlerden biri benim Age of Innocence'dır. Yani o masumiyet çağındaki 1800'lerin sonundaki New York'unu anlatır. Yani her moda değiştikçe her iki senede bir o sofra sanatının değişmesi, yeme içme kültürünün değişmesi, mekanlara yansıması, o bütün moda haline gelen renklerin hakimiyeti. Açıkçası bunlar gerçekten sanat tarihinin gerçekleri. Bunları bildiğiniz takdirde, bunlar çok okullarda öğretilemiyor maalesef. Yani sanat tarihi çok kısıtlı kalıyor. Bunlar mimariyle, mekanla, üretimle, tasarımla, kumaşla aslında gerçek yaşamın tarihi. Buna vakıf olduğunuz zaman otomatikman bir mekan yaratırken elinizde ciddi bir cephane oluyor. Bunu kullanmamak da açıkçası bence bir tasarımcı için çok büyük bir ayıp.
Senin yaşamının ve eğitiminin de temelleri yurt dışında atılmış, sık seyahat ettiğini biliyorum. Yurt dışındaki mekan tasarımlarıyla Türkiye'yi nasıl karşılaştırıyorsun? Daha özelinde de aslında sanat ve zanaata yaklaşımı nasıl karşılaştırırsın?
Açıkçası ben de herkesin haddini bilmesi taraftarı olduğum için mekan değil sadece hani büyük çaplı evler yapan bir ve bunu seçen bir tasarımcı olarak evleri karşılaştırabilirim. Diğeri benim çok haddim değil çünkü yapmıyorum. Biz çok gelenekselci değiliz. Yani bizim geleneklerimiz belki kültürümüzün gelişiyle beraber farklı. Biz daha hani tarım, daha göçebe olduğumuz için çok geçmişimizde saraylar ve hani asil kesimin evlerinden öte çok derinde bir birikimimiz yok açıkçası bizlerin, gayrimüslimlerin evlerinin haricinde. Ama bildiğimiz, konjonktüre işlenmiş olan işte Osmanlı sarayları öncesindeki bütün mimari olaraktan çok zengin bir kültürümüz varken iç mimari, dekorasyon açısından çok bir geleneğimiz yok açıkçası. Ama ben yine de köylerde bile üretilen o el emeği, göz nuru üretimlerin bizim kültürümüzün parçası olduğunu ben de biliyorum ve bunları da çok iyi kotardığımız takdirde bizim iç mekan oluşumu ve hafızasında yer ettiğinde farkındayım. Bunlara vakıf olduğunuz zaman her şeyi birbirine kurgulayabiliyorsunuz. Bunu yapan çok iyi örneklerimiz var zamandan bugüne kadar. Avrupa'daki az önce Age of Innocence'da anlattığım şey de oydu. Yani Amerika yeni bir kıta olmasına rağmen geçmişte Avrupa'dan gelenlerin, her ayrı ülkeden gelenlerin genlerinde getirdikleri, hafızalarında getirdikleri ülkesel gelenekleri birleştirerekten bir noktaya vardılar. O binalar, o işte özel New Age dönemler, Beaux-Arts dönemler oluşurken hep bunları kullandılar. Bizim de aslında çok büyük zenginliklerimiz var. Fakat bunları gündeme getiremiyoruz. Yani İstanbul Boğazı çok şanslı bir yer. İstanbul her zaman derim çok çok şanslı. Çünkü İstanbul Osmanlı döneminde başlayan bütün dünya pazarı olduğu için Çin'den Rusya'ya, İngiltere'den Almanya'ya kadar, Japonya'ya varınca kadar bütün ülkelerdeki Osmanlı pazarı denen sisteme tasarım yaptıkları için ve ürün sattıkları için her birindeki ürün bir Osmanlı lezzeti, Osmanlı'ya öykünerek, oryantal edilerek pazarlandığı için çok güzel bir sentez oluşturmuşlar. Bunları bile sadece elimize alsak, bunlar bile bizim için çok bir zengin malzeme. İstanbul'da o yüzden mekan yapan tasarımcıların hem büyük kolaylıkları var çünkü çok özgürler. Bütün dünya kültürlerini mekanlarda kullanabilirler. Özellikle Boğaz'da yalı veya Boğaz'da bir ev yapıyorsanız hep bunu aynı şeyi söylerim. Bunları karıştırmak çok büyük bir artı. Ancak yine de özgünlük adına, evlere gereken özeni vermek adına bir parça tabii ki geriyiz. Yani çok küçük bir kesimin böyle bir endişesi, böyle bir hobisi, böyle bir yatkınlığı var. Bu tabii ki finansla da ilgili bir şey. Bunlar da hayatın gerçekleri ama gönül isterdi ki zengin, mimarimiz kadar, mimari geleneklerimiz kadar zengin bir iç mekan karakterimiz ve iç mekan birikimimiz olsaydı. Ama yine de şehirlerden uzak düşündüğümüz zaman köylere varıncaya kadar Anadolu'daki nefis detaylar, nefis mimari unsurları katarak kendimize bir iç mimari, güncel ismiyle dekorasyon, çok sevmesem de o tabiri kullanarak bir mekan algımız, bir mekan hafızası yaratabileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Ürün tasarımı da yapıyorsun sen. Aydınlatma, mobilya, kumaş, halı koleksiyonların var. Tasarladığın tüm ürünler arasından bir tane seç desem.
Her bir yeri ayrı derim tabii ki herkes gibi. Şöyle zaten ürün tasarımı deyince pandemi tabii çok etkisi oldu. Pandemi öncesi başlayan bir dönemdi bu. Yıllarca mekanlara için özel üretilen, o zamanlar tasarım olarak adlandırmadığım, mekana uygun üretimler diyerekten biraz pasifize ettiğim tasarımları pandemiyle beraber durağanlık döneminde ciddi bir koleksiyon oluşturduğunu, çünkü bunların ortak dilleri olduğunu fark ettim. Çoğu tasarımcının bir anda coştuğu o dönemde farkına vardım ki ben de evet bunların lezzetleri de birbirine benziyor. O zaman bunları üretmek lazım. Aydınlatmayla başladı. Halılar devreye girdi. Yeni bir projeden yola çıkarak devamını oluşturduk. Kumaşlarım da devam etti. Ama benim için en keyiflisi açıkçası halılarım. Çünkü halı geleneğini çok seviyorum. Halının Orta Asya'ya varan bir geçmişi olduğu için bana daha az dekoratif geliyor. Daha emek sarf edilen, daha belki de Türk halılarının yeni çağa atılımı açısından, açılımı açısından da Bir nebze olsa alım taşı olduğunu düşündüğüm için onun parçası olmak hoşuma gidiyor. Zaman içerisinde çizgiler değişti, kaligrafiyle başlayan o süreç farklı modern çizgileri içine aldı ama hep siyah kemik birlikteliği benim için nötr kaldığı için bana bir imza gibi gelmiştir. Onun üzerine çok devam ettim renkli şeyler üretmektense, halılar üretmektense. Ama şu anda bizi çok heyecanlandıran bir şey var. Ben kilim çok severim. Yani kilimdeki emeği de çok severim. Ama geleneksel yöntemle üretilen kilimler çok uzun sürdüğü için ona da başka bir teknik bulduk. İpek yün ve %100 ipek kilimlerimiz olacak. Bu kilimler de benim bugüne kadar çıkan, ürettiğimiz desenlerden seçkiyle üretilecek. Bunları da tabii sizlerle paylaşmayı ve o günü çok arzu ediyorum. Bence beni en heyecanlandıran tasarım halıları üretirkenki heyecanım. Galiba halıları seviyorum ben galiba. <chuckles>
Merakla bekliyoruz yeni gelecekleri.
Ben de.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.